Malumunuz Kütüphaneler Haftası kutlanıyor. Biz de artık kitaphanelerimiz, kütüphanelerimiz artmasıyla ilgili, çoğalmasıyla ilgili hedeflerimiz var. Bu konuda özellikle öğrencilerimizin, gençlerimizin ve yetişkinlerimizin dikkatini çekebilmek adına bir dizi hedefler koyduk kendimize. Bu içinde bulunduğumuz dönemde yeni kitaphaneler açmak istiyoruz. Bunları biraz daha mahallelere, muhitlere, vatandaşımızın yaşadığı yaşam alanlarına yaklaştırmak istiyoruz. Bununla ilgili de önümüzde inşallah yeni çalışmalar olacak. Özellikle Akhisar'da, Yenice'de, Alanyurt'ta ilk başta yapacağımız yeni kitaphane çalışmaları olacak. Tabii ki burada gelen gençlerimizi ben de gözlemlemeye çalışıyorum. Mutlu olduklarını görüyorum. Öncelikle onlara çok teşekkür ediyorum. O çalışma azmi, isteği, okuma isteği ya da hedeflerine varma isteği bizim için çok değerli. Aileler için çok değerli ama bu şehrin bir yöneticisi olarak bizler için de çok değerli olduğunu düşünüyorum. Ülkemiz için de çok değerli. Şurada dün uğramıştım. Arkadaşlarımız buraya kendi düşüncelerini yazsınlar diye. Ve burada çok güzel cümleler yazılmış doğaçlama. Çok da hoşuma gitti. Yani kimisi hedefinin olduğunu, kimisi çalışmak zorunda olduğunu, okumanın, öğrenmenin kıymetli olduğunu gibi ifade etmişler. Tabii biz İnegöl Belediyesi olarak şunu fark ettik. Bu tarzda hizmetleri vatandaşımızın, gencimizin, öğrencimizin önüne koyduğumuzda bu hizmetleri kullandıklarını, kullanma isteklerini gördük. Hatta ve hatta daha da fazlasının olmasını istediklerini gördük. Onun için inşallah bu hizmetleri arttıracağız. Bir de iyi ve başarılı olduğumuzu düşündüğüm bir konuyu daha söylemek istiyorum. Biz bu kitaphaneleri başta Kültür Müdürümüz ve onun ekibiyle organize ediyoruz. Ben huzurlarınızda Önder Bey'e de, kütüphanelerimizde hizmet eden tüm arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Onları özellikle seçerken, kurumumuza dahil ederken alanında uzman arkadaşlar aradık, ilanlara çıktık ve gerçekten burada evlatlarımıza rehberlik edebilecek, onlara mihmandarlık Arkadaşlarımızı alanından özel olarak seçtik. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Her biri çok değerli, çok kıymetli. Hepsi burada gelen her bir öğrenci, her bir kişiyi kendi ailesinden gibi görüp onların gelişimine, buradaki en güzel şekilde buradan istifade etmesine destek olmaya çalışıyorlar. Kimine göre abisi, kimine göre ablası, kimine göre belki arkadaşı, akranı ama burada bir aile huzuru şeklinde sanki aileden birileriymişiz gibi bir aidiyet oluşturmaya çalışıyoruz. Eren'cim gel, gel böyle. Gel böyle bakalım, hoş geldin. Nasılsın? İyi misin? Çok geliyor musun kütüphaneye? He? Aferin sana. Tebrik ederim. Tebrik ederim. Sık sık geliyor musun?
Evet hocam.
Her gün mü? Aferin sana. Tebrik ediyorum. Hedefin ne? Ne?
Fen lisesi.
Fen lisesi. Sonra meslek?
Sonra meslek eczane.
Eczacılık. Çok güzel.
Adım Serkan, soyadım Özdemir. Bu ödülü aldığım için kendimi çok mutlu hissediyorum. Aynı zamanda kitap okuyanlar sırasında birinci olduğum için.
Bayağı yol kat ettik. Kitap okumayı da çok seviyoruz. Bu hediye için başkanımıza da teşekkür ediyoruz.
Adım Rüken Askar. Kütüphanenin bana kattığı çok şey var. Düzenli artık ders çalışabiliyorum. Sürekli sürekli geliyorum. Ve hani bunu daha çok hayatıma bir şeyler kattığını düşünüyorum.
Adım Kerem Özkan. İnegöl Kütüphanesi'ne her zaman sıklıkla gelirim. Bana ne kattı? Önemli olan bu. Bana düzen kattı, mutluluk kattı, arkadaş ortamı kattı. Şöyle diyeyim, benim yapamadığım soruları arkadaşlarım anlatması sayesinde daha güzel anlayabiliyorum. Bu bana çok büyük katkılar sağladı.
İnşallah hepimiz emeklerimizin karşılığını alırız. Bize bu hizmeti sağlayan Belediye Başkanımız Sayın Alper Taban'a ve emekleri için de personellerimize ve beni aday gösterdikleri için teşekkür ediyorum.